Merhaba, adımı biliyorsunuz. Ben e, felsefeciyim. E, Bütün hayatım boyunca e, sadece felsefeyle e, uğraştım. Yani felsefe e, lisans, yüksek lisans e, ve doktorası e, yaptım. Ve e, felsefe e, dersi verdim. E, Burada da aynı şeyi yapıyorum. Ama tabii felsefe çok e, geniş bir alan e, ve çok eskilere giden bir tarihi var. Yani evrenin, e, dünyanın, insanın bütün veçelerine dokunan, onları sorunsallaştıran bir şey. Ama bir taraftan da e, bunu söylerken aslında e, felsefenin insan yaşamını çok yakından ilişkilendirdiğini, ilişkilen veya insan yaşamıyla ilişkili olduğunu e, söylemiş oluyoruz. Şimdi ben bu çok geniş disiplin içerisinde e, kendi uzmanlık e, alanımı ön plana çıkartmak e, zorundayım ister istemez. E, O da siyaset felsefesi ve etik. Fakat e, siyaset felsefesi e, dendiği zaman e, belli bir takım kurumların tanımları e, ya da belli bir takım e, yönetim biçimleri, rejimlerin e, tanımları, bunlar arasındaki farklar, ilişkiler e, vesaire, bunlardan bahsetmek istemiyorum. Çok daha temel bir şeyden bahsetmek istiyorum. O da ta Antik Yunan'dan beri e, var olan iyi yaşam e, kaygısı. Çünkü iyi yaşam e, kaygısıdır e, hem etik dediğimiz felsefe alanının ortaya çıkmasını mümkün kılan hem de kolektif yaşamı nasıl yaşayabiliriz sorusuna cevaben e, politik e, mekan kurumların e, ve dolayısıyla e, e, siyaset felsefesinin ortaya e, çıkmasını e, mümkün kılan e, kaygı. E, bu iyi yaşam e, kaygısı e, felsefe tarihinin, dünya tarihinin e, belirli noktalarında e, çok e, önemli. E, ama e, belli noktalarda ise e, felsefede nispeten e, geriye e, giden, e, hatta bazı dönemlerde adeta e, görünmez e, olan, yani felsefecilerin e, öne çıkartmadıkları e, bir kaygı. E, ama e, içinde bulunduğumuz e, çağda, e, ki bunu konuşmamın e, sonunda e, özellikle ayrıntılı olarak anlatmaya e, çalışacağım. İçinde bulunduğumuz e, dünyada bu iyi yaşam e, kaygısını gütmeden, e, iyi yaşam nedir sorusunu e, sormadan, e, onu nasıl gerçekleştirebiliriz diye e, düşünmeden daha iyi bir dünya kurabilmek e, imkansız gibi e, geliyor. Bu e, iyi yaşam e, kaygısını e, ben Antik Yunan'dan e, alacağım. E, daha sonra e, e, felsefe tarihi içinde e, bu kaygı e, hangi kavramların ortaya e, çıkmasını gerektirdi? E, buna dair e, e, bazı e, şeyler e, söyleyeceğim. E, sonra e, tarih içerisinde e, bu e, kavramlar e, nasıl evrildiler ve etik ile siyaset felsefesi nasıl yeni bir takım biçimler aldı? E, bu biçimleri e, koşullandıran yenilikler nelerdi dünya tarihindeki?
E, ve e, bunun üzerinden e, nasıl biz geriye dönüp bütün bu tarihi tekrar düşünebiliriz ve bu tarihten de bugüne neyi taşıyabiliriz, neresinden faydalanabiliriz, e, buna dair konuşmak istiyorum. Yani e, felsefe tarihi e, anlatıyor gibi gözükmekle birlikte e, aslında e, çok temel e, bir kaygıya felsefede verilmiş olan, verilebilecek olan ve bugün de e, bizim için kullanılabilir olan e, belli bir takım e, bakışlar, perspektifler, e, teoriler e, ya da e, kavramları e, burada açmaya çalışacağım. Felsefe deyince e, bugün e, genellikle elbette Batı felsefesi anlaşılıyor. E, felsefe sadece Batı'da e, var olan bir pratik değil e, elbette ama ben bugün daha ziyade e, Batı felsefesi hakkında konuşacağım. E, ve bir pratik olarak felsefenin de elbette bir tarihi e, var ve bu tarihte e, genellikle Antik Yunan'dan e, başlatılır. E, ama bu e, çok da doğru bir yaklaşım değil ve aslında nispeten yeni bir yaklaşım. E, yani Fransız e, devrimine e, kadar e, yazılan felsefe kitapları aslında felsefe pratiğini Antik Yunan öncesinden başlatıyorlardı. E, sonra belli bir takım e, politik ve kültürel nedenlerle bana kalırsa Batı felsefesinin tarihi e, Antik Yunan'dan e, başlatıldı. Peki Antik Yunan'dan e, başlamayacaksak nereden başlayabiliriz e, sorusuna vereceğimiz cevap çok basit elbette. E, çünkü Mısır var, e, işte Mezopotamya'daki e, uygarlıklar var, hatta Uzak Doğu var. E, Antik Yunan'da e, bu felsefe adını verdiğimiz e, pratiği veya felsefe adı verilen e, e, pratiği etkileyen. Bu etkileri e, araştıran elbette çok sayıda e, çalışma e, var. E, ama dediğim gibi e, bugün bizim konumuz e, bu değil. E, peki Antik Yunan'dan e, başlattığımız takdirde e, hangi e, resimle karşılaşıyoruz? E, burada e, genellikle e, ilk filozofların doğa filozofları e, olduğu söylenir. Örneğin işte Thales'le başlatılır. E, ve bu filozofların e, sordukları sorular e, daha ziyade evrenin ham maddesi e, nedir? E, neden oluşur e, madde? E, ve e, işte hareket niçin vardır? E, buna benzer sorular e, elbette. E, ve denir ki devamında e, Sokrates'le birlikte e, felsefe çok ciddi yön değiştirdi. E, çünkü e, işte doğa, e, fisis e, yani e, ve maddeden e, ziyade e, veya onunla birlikte e, felsefe e, insanı da e, sorgulamaya başladı. İnsana dair çok temel bir takım sorular sormaya başladı. E, ve psühe yani ruh e, kavramı e, ile e, e, birlikte düşündüğümüz logos e, kavramı e, önem kazandı. E, şimdi psühe dediğimiz e, kavram e, aslında elbette felsefeye e, Sokrates'le birlikte taşınan bir kavram e, değil. E, Sokrates öncesinde presokratik e, denilen e, felsefeciler için de bu e, önemli bir e, sorun elbette ya da e, soru e, ve buna verdikleri e, farklı e, cevaplar da e, var. E, ve tam da bu yüzle, yüzden e, artık e, yani e, geride bıraktığımız yakın tarihte, e, son zamanlarda e, böyle presokratik ve e, Sokrates sonrası e, felsefeciler e, ayrımı sorgulanmaya e, başladı. E, ya da işte e, presokratik felsefeciler, filozoflar e, sadece e, doğayla e, ilgilenmişlerdir, doğaya dair sorular e, sormuşlardır e, e, gibi e, bir e, temel düşünme e, mecrası da yavaş yavaş terk edilmeye e, başladı. E, ama elbette Sokrates'le birlikte e, çok önemli bir e, dönüşüm e, yaşıyor felsefe. E, bu dönüşümün e, tarihini e, yazarken e, bakmamız gereken e, yer sadece felsefe e, değil e, elbette. E, yani bunu tarihsel bir e, bağlama oturtmak gerekiyor. Şöyle ki e, tıpkı diğer e, pratikler ya da kurumlar ya da kavramların durumunda olduğu gibi e, bir şeyin tarihini yaparken e, bunu iki türlü yapabilirsiniz. E, bir tanesi içsel tarih, e, bir tanesi dışsal tarih. E, içsel tarih derken e, şunu e, kastediyorum. Örneğin söz konusu olan felsefe olduğunda e, felsefi fikirler, işte e, teoriler e, ve e, akımlar e, nasıl ortaya e, çıktılar? E, bu e, fikirler nasıl argümana dönüştüler ve e, filozoflar e, birbirlerinin argümanlarını nasıl e, ele aldılar, eleştirdiler, e, işte reddettiler e, ya da e, daha ileriye e, taşıdılar. E, ve e, bir akım nasıl bir e, başka akıma e, temel oluşturdu. Dolayısıyla bu pratiğin içerisinden bir tarih e, yapabilirsiniz elbette. Önemlidir e, ve değerlidir ama bence yeterli değildir. E, çünkü dışsal bir tarih de yapmak gerekiyor. O da bu pratiğin ortaya çıkmasını koşullandıran e, tarihsel, işte e, e, ekonomik, e, politik, e, toplumsal ve hatta coğrafi e, bir takım e, unsurlar nelerdi? E, buna da bakmak ve dolayısıyla o pratiği bu bağlam içerisine e, oturtmak. E, bu felsefe açısından e, özellikle önemli. E, çünkü e, felsefede <clears throat> demin sözünü ettiğim Sokrates'le birlikte e, ortaya çıkan ya da yoğunlaşan e, bu dönüşümün e, temel nedeni e, bence e, Antik Yunan'da polis adını verdiğimiz politik birimin e, ortaya çıkması. E, nedir polis? Politik olarak e, örgütlenmiş e, olan e, bir kolektif yaşam e, biçimi. Kolektif yaşam elbette var daha öncesinde. E, polise doğru e, giden e, bir takım örgütlenmeler de var ama belirli bir noktada e, bu örgütlenmenin kendisi de kavramsallaştırılmaya başlanıyor ve bunun teorisi yapılmaya başlanıyor. E, bizatihi Antik Yunan e, filozofları e, tarafından.
Zaten politik felsefenin ortaya çıkması da e, bununla ilgili e, bir şey e, elbette. Şimdi e, polis dediğimiz e, bu e, politik birimin ya da mekanın e, ortaya çıkmasıyla e, birlikte e, belli bir takım sorular da biçim değiştirmeye başlıyor. Ya da belli bir takım temel sorulara verilen e, cevaplar başka yerlerde aranmaya e, başlıyor. Bu sorunlardan bir tanesi e, adalet e, meselesi ya da e, sorunu. Adalet diye bir kavram elbette var Atina öncesinde ya da polis öncesinde ya da İsa'dan önce beşinci yüzyıl öncesinde. Fakat bu adalet kavramı daha ziyade mitolojide bize anlatılan şekliyle anlaşılan ve uygulanan bir adalet. O da nedir? Tanrıların adaleti elbette. Hemen şunu hatırlamak önemli. E, tabii ki Antik Yunanlıların e, dünyayı e, kavramsallaştırması, e, açıklamaya e, çalışmasında e, mitolojinin e, çok uzun bir süre e, çok merkezi bir yeri vardır. E, ve mitoloji sadece doğayı değil, aynı zamanda insan eylemini açıklamak için de e, kullanılmıştır. Ve bu yüzden de e, Antik Yunan mitolojisindeki evren anlayışı e, çift e, dünyalı bir evren anlayışıdır. Yani iki ayrı dünya barındıran bir e, kozmosdan bahsediyoruz. Bir tarafta tanrıların dünyası, e, öbür tarafta ise insanların dünyası. Tabii ki mitolojinin kendisinin de bir tarihi var ve bu tarih içerisinde e, tanrıların sayısının giderek azalmaya başladığını e, görüyoruz e, <laughs> e, zaman içerisinde. E, ve başlangıçta e, çok çok sayıda e, tanrı ile e, dünya ve insan e, açıklanmaya çalışılırken e, bu daha sonra e, giderek daralan bir e, tanrı e, havuzu diyelim buna, e, na e, dönüşüyor. E, ama e, belirli bir noktadan itibaren de e, bu e, mitolojiye e, yapılan e, atıf e, veya gönderme e, artık e, bir kenara bırakılıyor ya da önemini kaybediyor ve çok daha seküler bir açıklama biçimi gelmeye başlıyor ki bunu getiren de e, felsefe. E, bu mitoloji e, ve oradaki e, söylemin e, işte insan eylemini örneğin e, nasıl e, açıkladığına e, ve nasıl sorunsallaştırdığına e, bakmak e, gerektiğinde e, elbette en güzel örnek Antik Yunan tragedyalarıdır. Çünkü Antik Yunan e, tragedyaları insan eyleminin bir tür sorunsallaştırılma e, biçimidir. E, burada e, tanrısal bir adaletin e, sürekli e, işlediğini görürüz. E, ve burada belli bir takım e, sorular sorulmaya başladığını e, görürüz. Yani e, bir eylemin, yani insanın gerçekleştirdiği e, bir eylemin e, gerçek nedeni e, nedir?
E, ve e, bu e, eylem eğer bir suç ise e, verilen e, ceza e, adil midir? E, ve sorumluluk e, kime yüklenmelidir? E, gibi temel bir takım e, soruların yavaş yavaş e, burada şekillenmeye başladığını e, görüyoruz. Ama tabii ki e, Antik Yunan e, tragedyalarının e, kurduğu dünya bizim bugün e, modern dünyada e, kullandığımız kavramları e, kullanmak suretiyle e, anlayabileceğimiz bir dünya e, değil. E, belli kelimelerin e, zaman içerisinde e, işte muhafaza edilmiş e, olması e, o kelimelerin bugün Antik Yunan'da anlaşıldığından farklı türde anlaşılmadığı anlamına gelmiyor. E, yani biz bugün belli e, kelimelere belirli içerikler e, yüklüyoruz. E, belli kavramlara belli içerikler yüklüyoruz. E, fakat e, bu e, kavramlardan hareketle Antik Yunan dünyasını e, anlamaya çalışmak bence e, çok önemli bir e, hata. E, geriye dönmek gerekiyor. E, söz konusu olan hangi coğrafya, hangi kültür olursa e, olsun, e, bu kültürün e, belirli kavramları nasıl tanımladığına bakmak gerekiyor ve bu tanımdan hareketle e, o dünyayı anlamaya çalışmak gerekiyor. Başka bir deyişle e, Antik Yunan e, mitologyasında ve dolayısıyla tragedyada e, sorulan sorular ve verilen cevapları biz bugün belli bir takım kavramlara yüklediğimiz anlamları kullanarak e, anlayamayız. Aynı şey felsefe için de e, geçerli.